Arkadaşlar merhaba. Vize görevimiz için hazırladığım oyun alanı hakkında bilgi vereceğim bu videoda size. Benim oyun alanım piyano. Scratch uygulamasında piyano nasıl yapılır? Bunu anlatacağım. İlk olarak bir kukla seç butonuna gidip çizim bölümünü yapıyoruz. Bu şu şekilde. Buradan çizim butonuna basıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra bir dikdörtgen çiziyoruz. Bu piyanomuzun genel çerçevesini oluşturacak bir dikdörtgen. Daha sonra tekrar kukla kısmına gidip bir kukla seç butonunun üzerindeki çizim kısmına tekrar basıyoruz. Yeni bir kukla oluşacaktır burada ekranınızda. Oluşan kuklaya da şu şekilde küçük bir dikdörtgen daha çiziyoruz. Buradan doldur kısmından siyah veya beyaz yapabilirsiniz. Kontür kısmından da çevresini siyah, istediğiniz renge boyayabilirsiniz, renklendirebilirsiniz istediğiniz şekilde. Bu şekilde notaları bir uzun bir kısa şeklinde yapıyoruz. Piyanomuzun genel şekline yerleştirip bu şekilde piyanomuzu genel bir şekilde ulaştırıyoruz. Burada küçük dikdörtgenleri ben koydum daha güzel durması açısından. Daha sonra notalarımıza ses eklemek için sesler kısmına gidiyoruz. Sesler kısmından bir ses seç butonuna gelip tıklıyoruz. Ve burada ister notalar kısmına gidip isterseniz de arama butonuna piyano yazdığınızda burada A piyano, B piyano, C piyano, D piyano, E piyano diye piyano çeşitlerini göreceksiniz. Normalde piyanolar o bizdeki gibi Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do diye gitmiyor. Burada A, B, C, D, E, F, G gibi harflerle harflendirilmiş. Bu şekilde yapacağız. Nasıl yapılacağını hemen anlatıyorum. Geri geliyoruz. Kod kısmına gidiyoruz. Kod kısmından olaylar kısmına gidiyoruz. Ve olaylar kısmından bu kukla tıklatıldığında butonunu alıp buraya yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu kukla tıklatıldığında daha sonra sesler kısmına gidiyoruz. Sesler kısmından sesini başlat butonunu alıp bu tıkla katıldığının altına yapıştırıyoruz. Bunların öncesinde tabii ki buradan kuklanızı seçmeniz gerekiyor. Kuklanızı seçiyorsunuz. Bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Sonra buraya gelip seçtiğiniz sesi zaten burada aşağıda göreceksiniz direkt. Mesela F piyanoymuş bu. F piyanoya basıyorsunuz. Bu şekilde devam ettirerek notaların hepsini seslerini veriyorsunuz. En son oluşan şeklimiz, notamız bu şekilde bakın.
Gördüğünüz gibi notalar kendi seslerini bu şekilde yansıtıyor. Boşa tıkladığınızda bir ses gelmiyor. Veya herhangi bir şekilde dışarı tıkladığınızda bir ses gelmiyor. Sadece notaların üstüne tıkladığınızda bu sesleri duyabiliyoruz. Bu videoda size piyano yapımını anlatmak istedim. Umarım başarılı olmuşumdur. Teşekkür ederim. İyi tatiller. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.